Bir dil nasıl öğrenilir bunu konuşacağız. Öncelikle adım Rüya, ileri seviye İngilizce biliyorum ve beş aydır da İspanyolca öğreniyorum. Şu an İspanyolca'da da B bir kurunu alıyorum. Aynı zamanda bir yıldır Cambly elçiliği yapıyorum ve İngilizce adına özel ders verme gibi tecrübelerim de oldu. Şimdi başlayalım. Tabii ki bir İngilizce öğretmeni değilim, mühendislik okuyorum. Sadece kendi yaşadıklarımın e, size yol gösterebileceğine inanıyorum. Artı olarak sadece İngilizce değil farklı da bir dil biliyor olmam ve bu dili sadece beş ayda B bir kuruna getirmiş olmam ve aynı zamanda da bunu çok farklı bir metodu deneyimleyerek yapmam bana çok şey öğretti. Başlıyorum şimdi gerçekten. <laughs> Arkadaşlar altın kural bir, dile maruz kalın. Ne yapacağınız <laughs> umurumda değil ama dile maruz kalmak zorundasınız. O dili konuşmak zorundasınız, o dili duymak zorundasınız, o dil hakkında bir şeyler yapmak zorundasınız. İngilizceyi kendi başıma geliştirip öğrensem de İspanyolcayı kursa giderek hallettim. Ve e, gittiğim kurs Cervantes Enstitüsü İstanbul'da bulunuyor. Araştırmanızı öneririm, çok memnundum ama olay bu değil. Olay ne biliyor musunuz? Cervantes'in tüm hocaları İspanyoldu. Benim seviyem A bir bile değildi. Ben adım Rüya demeyi bilmiyordum İspanyolca'da. Ve bana İspanyol hoca verdiler. Çünkü tüm hocaları İspanyol ve ben bir ay boyunca hiç bilmediğim bir dili konuşmak zorunda kaldım. Ama konuşamıyordum. Bakın aslında tam olarak olay burada başlıyor. O yüzden Cervantes'i çok seviyorum. Siz adım Rüya demeyi bilmiyorsunuz ve karşınıza verdikleri adam şakır şakır İspanyolca konuşuyor ve sorularınıza cevap vermenizi bekliyor. Veremiyorsunuz ve olay burada başlıyor. Bir noktada insan beynimi gerçekten bilmiyorum ama anlamaya başlıyorsunuz. Mimikler olsun, bir şekilde kendini size anlatıyor. Aynı zamanda tabii ki hoca olmasından da kaynaklı. Ve bir noktada aa galiba şu kelimeyi çok kullandı, bu bu demek demeye başlıyorsunuz. Ben size şey demiyorum. Gidin işte bir İngilizle tanışın, bir İspanyol'la tanışın ve hiç bilmediğiniz bir dili konuşun demiyorum. Yaparsanız çok güzel olur. Ama yabancı dizi izlemek zorundasınız diyorum. Diziyi anlayıp anlamamanızın hiçbir önemi yok, tamam mı? Hiçbir önemi yok. Sadece diziyi izlemeniz gerekiyor. O kelimeleri duymanız gerekiyor. O e, çeviriyi ben hep Türkçe izlerdim bu arada altyazıyla. E, o çeviriyi görmeniz gerekiyor. Anlamanız hiç önemli değil. Bu noktada eğer zaten İspanyolca öğreniyorsanız Cervantes'i, İngilizce öğreniyorsanız gözüm kapalı bir şekilde Cambly'yi öneririm. Ben üç yıl boyunca kullandım. Cambly de Cervantes'in yaptığı aynı şeyi yapıyor çünkü. Siz benim adım Rüya'nın İngilizcesini bilmiyorsanız bile size yabancı birini veriyor. Ve yabancı biriyle görüntülü sohbet etmek zorunda kalıyorsunuz. Muazzam bir şey. Zaten bu şekilde öğrenirsiniz. Dile maruz kalmak zorundasınız. Tamam, dile maruz kaldınız diyelim. Nasıl ilerleyeceksiniz? Sonuçta bir noktada anlamanız gerekiyor. Kelime ezberi ve gramer evet gerekli. Ama bunu da ben oturup kelimeleri yazıp işte üç dört saat gramer çalışarak olduğunu düşünmüyorum. Kendimde hiçbir dil böyle öğrenmedim.
Tabii ki kelime ezberleyeceksiniz ve tabii ki gramer bilgisi için çalışma yapacaksınız. Ama bu her gün gidip üç dört saat bunu çalışmak değil. Siz bunu konuşarak da, bir şeyleri dinleyerek de, öğrenerek yapabilirsiniz. Yani yine aslında konu maruz bırakmaya gidiyor kendinizi. Bu dile maruz bırakmak. Çünkü siz bir kelimeyi ne kadar duyarsanız o kelime artık sizin beyninize o kadar işleyecek ve bir noktadan sonra sadece anlamayı geçtim, siz de o kelimeyi kullanmaya başlayacaksınız. Bunu biliyor olmam ve bunu konuşuyor olmamın en büyük nedeni Cervantes'in İspanyolcayı bana bu şekilde öğretmesi. Ben her gün üç saat Cervantes'ten ders alıyordum ama aldığım hiçbir ders üç saat bana gramer veya kelime ezberletmedi. Biz sürekli grup aktivitesi yapardık, sürekli sunum yapardık, soru cevaplardık, konuşurduk. Ve İspanyolca böyle öğrenildi bende. İngilizceyi de bu şekilde öğrenmenizi çok tavsiye ederim. Kendim İngilizcemi de Cambly ile bu şekilde geliştirdim. İşte, e, kaynak falan kullanmadan İngilizcenizi nasıl geliştirebilirsiniz veya işte, e, İspanyolca'da benim kendi kullandığım kaynaklar falan, bunların hepsi için zaten TikTok'umda bir sürü video var. Bakabilirsiniz. Ben şu an aslında açıkçası size en böyle altın kuralı, ana nedeni söylemek istedim. Bunun part ikisi vesaire de gelir. Şu an bu kadar, hani bunu vermek istiyorum size. E, görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.